Dostlar sanki böyle bir beş gün sonra bir daha buluşmuşuz da ikinci videoyu çekiyormuşuz gibi olacak ama.
Aynı kıyafetler, yazı bile aynı.
Aynen, video bitti. Bu arada sadece ufak bilgilendirme.
Yazıyor.
Şu anki videomuz ikinci bir, yani part iki videosu ama önceki videonun devamı olaraktan atmaya karar verdik. Çünkü video çok uzun olduğu için ve çok fazla ayrıntı verdiğimiz için dostlar şu an Yeni Zelanda hakkında Yeni Zelanda hakkında her şey videosunun ikinci kısmını izleyeceksiniz dostlar.
Her şey.
O yüzden iyi seyirler. Hemen bir ekleme yapmak istiyorum. Bu video Yeni Zelanda hakkında çekilmiş en uzun ve en ayrıntılı Türkçe içerik olduğuna yemin edebilirim size. Yani şu an videonun başına koyacağım bunu ama şu an ortasına bile gelmedik videonun. Ama bayağı şeyden bahsettik ve daha fazla şeyden bahsetmeye devam edeceğiz bu arada.
Yorulduk.
Yorulduk. Herhalde bunu hakikaten buraya gelecekler, İzler. Onun dışında dayı sen ne anlatıyorsun? İki saatte konuşmuşsun.
Ya ül- ülkeyi merak edenler de izler bence bayağı.
Aynen, çünkü bayağı bir ayrıntıya girdik. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum sonuna kadar. Dostlar yeme içme konusundan da bahsedelim. Yeme içme konusu şöyle. Ülkede yemek kültürü yok. Burada tamamen hangi fast food'dan yemek yesek diye düşüneceksiniz. Hani böyle McDonald's mı, Pizza Hut gibi şey var burada.
Ne? Ya
Sadece fast food üzerine kurulu bir zincir var burada. Ustamız daha iyidir bu konuda, o konuşsun.
yani ucuz olanlar biraz daha öyle. Onun dışında fish and chips'ler var zaten. Yediğimizde gördünüz, izlediniz zaten.
Aynen, fish and chips. Onu şey buraya koyarım. <laughs> Yukarı aşağı görün burada.
Paylar var ama bilmiyorum, paylar bana çok şey geliyor.
Ve pay kahvaltılık yani, böyle atıyorsun ağzına bitiyor pay.
Bana da yani çok yediğim bir şey değil yani.
Ne olacak? Aynen.
Total on tane pay falan yemişimdir dışarıda maksimum. O da işte bir tane doyum yapıp neyse. Ve onun dışında çok fazla Asya restoranı var.
Çok, evet.
Çok fazla Türk restoranı var. Ama işte onlar ne kadar orijinal ve düzgün onu
Evet, şunu ekleyeyim hemen araya. Çok fazla Türk restoranı göreceksiniz. Biz şok olduk. Ya dedik ki buranın, burada Türk nüfusu yok, az yiyoruz diye düşündük. Burada adım başı, şehir merkezlerinden bahsediyorum dostlar. Adım başı Türk restoranları var. Ama bunların belki yarısı Hintlidir veya başka ülkelerden insanlardır. Hani Türk restoranı adı altında aslında.
adı, adımızı kullanıyorlar. Popülariteyi kullanıyorlar.
Ama burada Türk yemekleri çok seviliyor diyebilir miyiz? Bayağı tutuluyor aslında.
Seviliyor, seviliyor, evet.
Herkes biliyor bu arada Türk yemeklerini.
Hepsi de çok yüksek puanlı genelde.
Evet, aynen öyle.
Hani böyle umut besleyip gidiyoruz hani çok yüksek puanlı. Yani bir, bir iki kere gittik işte. Ama hiç Türk yemeği gibi değildi yani.
Burada zaten ülkenin kendine has iki tane yemek kültürü var. Yemek çeşidi var. Bir tanesi pie, bir de fish and chips. O da gene zaten İngiliz menşeli bir ürün ama burada çok tutuluyor ucuz olduğu için. Çünkü on dolara karnınızı doyurma şansınız var burada. Fish and chips yerseniz eğer ki. Onun dışında dediğimiz gibi ya Asya restoranlarından yemek yiyeceksiniz ya da genelde herkesin yaptığı gibi fast food.
Ah yurdumun yemeği. An- anamın yemekleri.
Ah ah var ya. Ah o dönerler, kebaplar, kuru fasulye, taze fasulye. Şimdi sıradaki konu araba piyasası dostlar.
Ah, araba piyasası.
Araba fiyatlarından bahsedelim. Burada makas bin dolar ile <laughs> yaklaşık bir yirmi bin dolar arasında değişiyor <laughs> ikinci el piyasasında.
Yani Mustang alacaksanız kırk bin dolar da verebilirsiniz.
Aynen.
<laughs> Hani Tesla falan.
<laughs> Şimdi burada şunu söyleyeyim konuya başlamadan önce. Arabayı aldığınız dönem çok çok önemli. Ne, ne sezon?
Mantığını, mantığını şöyle söyleyelim. Kış döneminde backpacker'lar ayrılıyor. Genelde Avrupalı özellikle backpacker'lar ayrılıyor.
Doğru. Doğru.
Onlar ayrılınca herkes arabasını satmaya çalışıyor. Çünkü ülkeden çıkacağı için. Satarıcı düşüncesiyle de son ana kadar satmıyorlar.
Aynen öyle.
Sonra herkes piyasayı dibe çöküyor. Yani çok ucuza düşüyor.
Ya aslında olay şu Serhat'ın dediği şey. Yani kışın Dediği olay gerçekleştiği için araba piyasası en düşük seviyede gerçekleşiyor ve arabayı satmanız da çok zorlaşıyor istediğiniz fiyata. Biz mesela yazın aldık arabayı ki yaz dönemi de burada backpacker'ların geldiği, Serhat'ın anlattığı senaryoya göre ve en çok yoğun araba satışı ve alışı olan dönemlerde biz arabamızı dört buçuğa aldık. dört bin beş yüz Yeni Zelanda dolarını aldık. Ama şu an yarın arabayı kaça satacağız?
üç bin.
üç bine satacağız mesela. Yarın araba satışımızı yapacağız ama
Ama ya, arabanın arızası falan var. Yani üç bin beş yüz de ça- satacağız gibi mantıken.
Evet evet. A- araba sıkıntılarını saymazsak üç bin beş yüze giderdi ama arabada arıza olduğu için biraz daha düşüğe vereceğiz. Ama maalesef gördüğünüz gibi burada kışınla yaz arasında gene büyük bir oranda fark oluyor. O yüzden buraya kışın gelecekseniz kesinlikle araba alın. Ama arabayı satacaksanız da en azından bir kışın geçmesini be- bekleyin derim.
Bence bu ülkede kesinlikle araba alın. Yani arabasız kesinlikle yaşanmaz.
Aa, aynen.
Çünkü hani doğal güzellikleri göremezsin. Çünkü hepsi şehirden uzak ve inanılmaz doğal güzellikler var.
Evet.
Onu bahsedeceğiz. Ve şöyle bir şey var. Unuttum.
Yani şöyle, şehir merkezinde yaşayacağım diyorsanız, Auckland'da yaşayacağım diyorsanız veya gezme gibi bir niyetim yok diyorsanız araba çok gerekli değil. Ama güneye gidiyorsanız özellikle Güney Adası'nda araba kesinlikle lazım dostlar. Çünkü arabasız bir yere gidemiyorsunuz ki otobüs hatları da bizim gibi çok yoğun ve geniş değil. E, o yüzden arabayı kesinlikle almanızı tavsiye ederim eğer güneye gidiyorsanız. Kuzeye de yaşıyorsanız aynı şekilde. Ki zaten şöyle bir şey var. Araba çok ucuz burada. Hani arabayı zaten en fazla bir aylık maaşınızı alabiliyorsunuz. O yüzden hani öyle bizim ülkedeki gibi araba alayım hani yatırım olsun mantığı burada hiç yok.
Unuttuğum şey oydu.
Ya burada mesela arabanın anası ağlamış. Arabanın her tarafı dökülüyor. Adamın tek şo-, sorduğu şey motor çalışıyor mu? Adamın tek taktığı şey motor aslında.
Ha.
Hani araba gitsin benim için yeter kafasında. Bizim gibi işte boya var mı, değişen var mı, tramer kaydı var mı, ekspere,
Ya temizlik bile yapılmıyor öyle diyeyim. Bizim aldığımızda da araba leş gibiydi yani.
ekspere sokalım mı, onu yapalım, bunu yapalım hiç yok burada. Araba çalışıyor mu yeter gibisinden.
Sadece e, V O F olmasına dik- dikkat edin. Araba alacaksınız. V O F da arabanın vizesi, yani kontrolü yani yapılıyor.
Vize. Bizim vizemiz var işte arabanın burada. Burada yıllık vize yapılıyor dostlar. Bir yıllık vize yaptırmak zorundasınız. O da yetmiş seksen dolar gibi bir şey ki vize de zaten genel olarak her şeye bakıldığı için bir arabanın V O F'u taze ise bence hani alınabilir anlamına geliyor.
Sıkıntısız yani çok böyle tanıdığını yaptırmadıysa öyle var.
Aynen.
E, Reg- Rego Rego sadece şeyi Rego'su olsun arabanın. Hani bit, bitse de sıkıntı yok.
Registration oluyor bu arada.
Yani çünkü çok pahalı bir şey değil yani.
Sıkıntı yok. Evet.
Online hemen iki dakikada yaptığınız bir şey.
Evet, doğru. Araba konusunda dediğim gibi, e, fiyatlar çok değişiyor ama backpacker olarak geliyorsanız en başında çok fazla para harcamanızı tavsiye etmem çünkü para lazım olacak burada. Hani iki bin ila dört bin dolar arasında bence güzel sizi idare edecek bir araba al-, alma şansınız var ki bizim aldığımız araba bize en ufak sıkıntı dahi çıkarmadı.
Biz bir de kaç yedi ayda bir on beş bin kilometre yaptık galiba.
Ama işte biz bütün ülkeyi gezdiğimiz için o da kilometre normal bence.
Arabada TradeMe'den, öz- özellikle Facebook Marketplace'ten alınıyor. Çok yoğun kullanılıyor.
Ya genelde Facebook üzerinden dönüyor ama TradeMe de aynı şekilde yoğun piyasa orada, araba piyasası. Evet dostlar, diğer konumuz Yeni Zelanda'daki kültür ve insanlar hakkında konuşacağız. Şimdi Yeni Zelanda kültürü bizim kültürümüze göre bence bambaşka. Yani çok farklı bir kültüre sahipler. Şimdi kültür şöyle aslında. Burada Maoriler var. Maoriler de buranın yerli halkı ama ülkenin yüzde on beş veya yüzde yirmisini kapsayan bir nüfuslarına sahipler. Maoriler zaten bizden bambaşka bir kültüre sahipler.
Backpacker'lar var çok fazla. Onlar zaten kültür konusunda o konuda bir şey diyemeyiz. Bir de buranın kivileri var. Hani yerlileri var. Onlar da İngiliz kökenli vatandaşlar aslında. Ee, kültürü bakımından ben önce kendi yorumumu söyleyeyim. Çok bizdeki Türk misafirperverliği bence onlarda yok. Genelde insanlarda bir çıkarcılık var benim gördüğüm kadarıyla. Ama bu kötü insan oldukları anlamına gelmiyor bu arada. Sadece hani bir şey yaparken ucu bana dokunur mu muhabbetinden gelen.
Ya bireysellik var yani.
Dediği gibi aynen aslında bireysellik çok fazla burada ki Amerika'da da aynı şekilde bireysellik çok fazla. Yani birden bizde mesela bir sokakta yere düşsün herkes koşa koşa gider. Yani başıma bir şey gelir mi gelmez mi düşünmezler ama burada insan düşünüyor yani başıma bir şey gelir mi uğraşır mıyım çok fazla diye. Bu bireyselliği ben çok sevmiyorum bu ülkede.
Ekleyeceğim gerçekten çok bir şey yok kültüre, insanlara ekleyeceğim. Yani Yeni Zelanda'da gel- geldik buraya. Hani gerçekten kivilerle, kivilerle ve Maorilerle hani iş dışında çok denk gelmiyoruz. Öyle diyebilir miyiz?
Deriz, deriz aslında evet.
Hani bir Peter amcayla kalmıştık.
Çok yani iki ay boyunca Kivi amcamızla kaldık.
Çok tatlı bir insandı. Aynen, çok tatlı bir insandı. Çok bir şey yoktu aslında, bireyselde. Saygı, bize saygı duyuyordu.
Aynen, aynen.
Biz ona saygı duyuyorduk. Bu kadar yani. Yani çalışmayı seviyorlar.
Evet.
Deniz menizi seviyorlar.
Rahatlarına aşırı düşkünler ki refahları da yüksek olduğu için zaten genelde tekneleri, arabaları en üst seviyede.
Rahatlar.
O yüzden hayatı keyifli bir şekilde yaşıyorlar. Ama e, yokluğu çok çekmedikleri için e, backpacker'larla çok da takılmıyorlar en azından bizim gördüğümüz. Ama dediğim gibi düşman değiller. Sadece bulunduğumuz ortamlar farklı olduğu için çok fazla denk gelme şansımız olmuyor onlarla. O yüzden ya bu konuda öyle çok da fazla diyecek bir şeyimiz yok aslında.
Ya, Maoriler biraz daha eğlenceli. Yine onlar da bu arada kendi aralarında takılıyor.
Maoriler de kendi arasında takılıyor.
Maoriler de Maorilerle takılıyor.
Evet. Yani eğer ki ağzında veya dudağında başında bir dövme görüyorsanız bir insanın genelde Maori oluyor insanlar. Çünkü onlara kültür genelde yüze dövme yapmak ki Maoriler buranın yerli halkı, en eski halkı bu arada. Mutlaka mutlaka Maori kültürünü de keşfedin derim.
Tabii.
Güvenlik konusunu ne ekleyelim bir de güvenlik olarak konuşalım.
Hani ül- ülke işte dünyanın en güvenli ikinci ülkesi, üçüncü ülkesi.
Ha. O konuda bir şey diyebilir miyim? O konuda bir şey diyebilir miyim?
Bunu bunu konuşalım.
Evet. Şimdi dostlar her sene yapılan araştırmalara göre Yeni Zelanda dünyanın en güvenli ülkeleri arasında ilk onda yer alıyor. Bunu gördük Google.
E, fix.
Fix yani hiç değişmiyor. Şimdi burada bu konu bence biraz e, değişik. Niye? Şu an benim kaldığım sokak Hobson Sokağı diye geçiyor. Auckland'da merkezde bir sokak. Benim en çok güvensiz hissettiğim yerlerden bir tanesi. Çünkü çok fazla evsiz var. Çok fazla sarhoş ve madde kullanan insan var. Ve insan hakikaten sokağa çıkmaya korkuyor. Fakat bu bütün ülkenin böyle olduğu anlamına gelmiyor. Bu sadece bu şu an yaşadığım yerde. Güneyde en ufak ama en ufak bir şekilde güvensiz hissettiğim hiçbir an olmadı. Çünkü güney bana göre çok güvenli bir yer. Ama kuzey biraz da karışık olduğu için, çok fazla netten insan olduğu için insan biraz daha korkuyor.
Evet.
Ama dünyanın en güvenli ülkesi der miyim veya ben kendimi burada muazzam güvenli hissediyor der miyim genel topluma bakınca? Ben demiyorum. Ama araştırmalar öyle söylüyor. Ben sadece beklenti biraz arttırmıştım. Hani dünyanın en güvenli ülkesi deyince tam arabaya açık bıraksam bile bir şey olmaz mantığı oluyordu. Ama burada mesela araba çalınma vaka- vakaları çok fazla. Gene hırsızlık vakaları çok fazla. O yüzden biraz beklentimin altında kaldı diyebilirim ben.
Yani benim için Auckland'da özellikle çok fazla evsiz var.
Çok.
Yani kimse evsizlere karışmıyor ve hani kendi kafalarına göre takılıyor. Herkes işte madde falan da kullanıyor, kullanan var.
Çok.
Ama şöyle bir durum var.
Güvensiz de çok, çok hissettirmiyor. Hani o durum ben görüyorum hani tam evsiz falan.
Sen bir de benim sokakta yaşasan, <laughs> benim hapsinde yaşasan.
Ama şey değil. Hani olay çok çıkarmıyorlar.
Olay çok çıkmıyor.
Hani sana bulaşmıyorlar.
Daha dün Maorilerle Fransızlar birbirine girdi bu arada.
En fazla var mı?
Aynen. Ama ya bu çok nadir oluyor.
Ben, ben hiç denk gelmedim mesela kavgaya.
Aynen bu çok, ben de ilk defa gördüm o kavgayı. Ha, genelde sigara soruyor veya başka bir şey soruyor. Yoksa hadi görüşürüz diyor. Ama tabii o da rahatsız ediyor insanı. Şimdi dostlar gelelim en benim için en keyifli konuya, gezilecek yerler. Ama çok uzatmayalım bu kısmı.
Evet.
Yani genel böyle bir üstünden geçelim. Video
Zaten Cem'in videolarını izlediyseniz gezilecek yerlerden haberiniz vardır.
zıbap. <laughs> Aynen Serhat'ın dediği gibi çok fazla gezi videomuz var. Oralara bak bakabilirsiniz. Oraya şuraya aşağı yukarı bir yerlere koyarım. Herhalde koymayı da unuturum. Dostlar burası benim on dokuzuncu ülkem ve gezdiğim, açık ara farkla gezdiğim en keyifli ülke. Çünkü buranın doğası inanılmaz. Ben daha önce hayatımda ne Türkiye'de, ne Amerika'da, ne Rusya'da veya başka bir ülkede böyle bir doğa görmedim. Hani biz buraya gelmeden önce burada bir arkadaşımız vardı bizim ve bize şey diyordu. Her gittiğin yer, her gittiğin arabayla her gittiğin yol böyle kartpostallık sahnelere benziyor diyordu bize ve hakikaten öyle. Bu bahsettiğim Güney Adası için bu arada. Kuzey Adası içinse Kuzey Adası Güney Adası kadar doğal güzelliklere sahip değil ama gene aynı şekilde çok fazla doğal güzelliği var ama sadece oransal bakımdan, sayı bakımından güneye göre biraz sönük kalıyor.
Evet. Kuzeyde biraz şey var. E, arabayla gitmen gerekiyor. Şehir merkezinde tabii o doğal güzelliklerin yani çoğu yok yani. Tabii yine güzel de e, güneyde şey olayı var. Hani oturduğun köy bile çok güzel. Hani öyle bir durum var. Onun dışında
Penguen görme şansınız var, fok balığı görme şansınız var.
ha, bir sürü
Burada birçok hani hayatınız boyunca yüksek ihtimalle göremeyeceğiniz hayvanları burada görme şansınız var. Bu da bence en keyifli kısmı aslında.
kivi var. Daha görmedik.
Kivi var, ben göremeyeceğim herhalde.
Sen göremeyeceksin galiba.
<laughs> Ben haftaya gidiyorum ülkeden.
Böyle nesli tükenen hayvanlar falan var. Onlara denk geldik. Şans eseri yani.
Hayvan manyağı bir insan. Burada hayvanları çok seviyor.
Ya ben çok seviyorum.
Çok sever hayvanları.
Böyle harbiden böyle bir daha göremeyeceğin hayvanlar. Hani belki bundan on yıl sonra nesli tükenecek.
Görmezsin ki.
Çünkü hatta hatırlıyorsan bir kuş vardı. İki, iki, ha, kea vardı.
Kea kuşu. Kea mıydı?
Sonra rastgele bir parkta bir tane kuşa denk geldik. Tek yaşadığı yer orasıymış kuşun.
Ve denk geldik bu arada.
Hani denk geldik ve hani on tane falan kalmış.
Öyle rastgele yolda giderken yani.
Yani on- ben benim çok hoşuma giden şeyler onlar. Yani ölmesi değil de <laughs> benim görmem.
<laughs> Yani dostlar şunu söyleyeyim. Bu ülkeye gezmek amaçlı geliyorsanız kesinlikle pişman olmazsınız. Ya ben daha hayatım bundan sonraki evresinde bunun kadar güzel bir ülke görür müyüm? Emin değilim. Hani belki Tayland veya Bali falan çok ünlendi ya, oralarda güzel diyorlar insanlar ama gidince görürüz. Ama şu ana kadar gezdiğim en güzel ülke doğa bakımından dostlar. Yani cennet gibi burası.
Burada şöyle burada şöyle bir şey var. Şimdi sürekli güzel yer görüyorsun. Öyle bir sıkıntı var. <laughs> Böyle sürekli sürekli güzel yer görünce de bu sefer şey oluyorsun.
Bu da sıkıntı haline geliyor.
Çok çok alışıyorsun. Ve olay yani oranın ne kadar güzel olduğunu anlayamıyorsun. Biz muhtemelen bunu harbiden daha sonra çok, çok daha iyi anlayacağız.
Kesinlikle.
Çünkü ben mesela bazen öylesine <laughs> öylesine E, sosyal medya hesabımda paylaşıyorum bir tane fotoğraf ama bizim böyle ha, tamam güzel bir şey deyip döndüğümüz yer. İşte paylaşıyorum. İşte insanlar sürekli işte şey yazıyor burası, işte bu ne böyle falan. O zaman a- anlıyorum. Lan galiba çok güzel bir yerdeyim.
Evet evet. Tamamen işte Serhat'ın dediği gibi göz aşinalığı olduğu için. Hani biz o an o an ciddiyetinin farkında değiliz.
De- derde bak.
Hani çünkü insanlar mesela Türkiye'de o sahneyi görebilmek için belki İstanbul'dan Antalya'ya gidiyor. Ona benzer bir sahne görebilmek için. Biz diyoruz ki aa kanka şurası güzelmiş. Arabayı hemen böyle sağa çekiyorum. Aa kanka iyiymiş ya deyip geçiyoruz. Ama halbuki o gördüğümüz sahne yüksek ihtimalle hayatımız boyunca göremeyeceğimiz sahnedir. Ama de- dediği gibi çok fazla görünce, yani her yer böyle olunca özellikle Güney Adası'nda diyorsun ki ya tamam iyiymiş.
Ya biz geziye çıktık on gün. on günde o kadar güzel yer gördük ki artık da- dayanamadım ya.
Son günlerde daha da bayılacaktık ya.
Güzel gör, güzel yer görmek istemiyordum. Yani öyle bir dert, öyle bir derdimiz var yani.
Evet evet aynen. Yani tek tek yerleri saymaya gerek yok ama Güney Adası'nda Queenstown tarafını mutlaka mutlaka ziyaret edin. Queenstown bizim için yeri ayrıdır Queenstown'ın.
Evet, gördüm.
Onun dışında yani güneyde çok fazla yer var. Christchurch, Dunedin, Invercargill tarafları var da var. Onun artık araştırmasını yaparsınız veya benim videolara bakarsınız dostlar. Hükümet inanılmaz bir şekilde hiking'i yönlendiriyor insanları. Çünkü her yer hakkında o kadar ayrıntılı bilgi vermişler ki işte orta seviye, kolay seviye. Sizden bir hiking yerine giriyorsanız oranın işte gidiş süresi, geliş süresi, zorluğu ve oranın hakkında bilgiler, her şeyi yazmışlar insanlar ve hiking rotaları çok yaygın burada. Hani ülkenin her tarafında hiking yapma şansınız var ve dediğim gibi ülke cennet olduğu için bu cennete karşı hiking yapmak da bambaşka bir keyif oluyor açıkçası.
Müthiş, müthiş zevk.
Bir de dostlar Lotur konusu, Yüzüklerin Efendisi konusuna gelelim. Ülke, yani e, Yüzüklerin Efendisi filmi bu ülkede çekildiği için ve genel olarak ülke yayıldığı için hem kuzeyde hem güneyde buraya geliyorsanız ve Yüzüklerin Efendisi'ni de seviyorsanız mutlaka mutlaka buranın çekildiği yerleri gezin diye tavsiye ederim. Yani artık dünyanın sonuna kadar gelmişken görün derim bu arada. Genelde Güney Adası'nda bulunuyor Lotur lokasyonları, Yüzüklerin Efendisi lokasyonları özellikle Queenstown tarafında bulunuyor. Hani dediğim gibi mutlaka görün yani.
Yani Hobbit, Hobbit, Hobbit köyü de burada.
Ben fanatik olduğum için de Shire.
Yani izlemediyseniz bile görün, sonra izlersiniz.
Aynen Hobbit köyü, Hobbit köyü gezimi de şuraya veya şuraya.
Pişman olmayın. Hobbit köyü izleyin.
<laughs> Oraya ben öyle koyarım gibi.
Gece hayatı.
Yeni Zelanda dostlar gece hayatından bahsetmek
Biz şöyle giriş yapalım. Biz gece hayatıyla aslında işi gücü olan insanlar değiliz. Club'lara falan. Hiç.
haram. Haram. Ben gece hayatını dostlar te- pek tavsiye etmiyorum.
Tabii.
Genelde yani böyle gençler eğleniyor diyelim ama
Sadece bu videoda bahsetmek için birkaç kere gittik.
evet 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 aynen. Aynen öyle. Şimdi şöyle, Zambi Serhat'la yaklaşık iki üç aydır ayrıldığımız için genelde farklı mekanlara gidiyorduk ama yine sonunda gene birkaç haftadır beraberiz. Şimdi dostlar şunu söyleyeyim gece hayatı konusunda. Kiviler yani yerli insanları gündüz asla göremezsiniz onları şehir merkezinde ama gece hayatı söz konusu oldu mu dostlar bunlar vampir gibi ortaya çıkıyorlar bir anda. Özellikle cuma ve cumartesi akşamları Auckland merkezde gece hayatı inanılmaz ama inanılmaz aktif dostlar.
Yani aradığınız her tarzda gece kulübü falan bulursunuz.
Kesinlikle.
Ama şöyle bir şey var. Auckland ve Wellington dışında büyük ihtimal.
Başka yerde yok herhalde adam akıllı.
Yoktur, bu kadar aktif yoktur.
Yani iki üç mekan var başka. Yani Tauranga'da mesela üç üç mekan falan vardı gece açık olan.
Aynen ama yoğun, hani gene yoğun oluyor orası da o mekanlarda ama üç tane.
Evet. Çünkü üç tane olduğu için herkes oraya gidiyor. <laughs> Hani burada burada seçenek çok fazla.
Şey
Ama yani cumartesi ve hani belki cuma, onun dışında yani en fazla parti falan bulursun gidersin.
yok yani zaten Türkiye'de aynı aslında yani. Evet evet. Çok fazla genç geliyor. Genelde bu arada gençler hani on yedi ile on altı sınırı var burada.
on altı galiba.
on altı legal yaş sınırı. Burada işte genelde on altı ile yirmi yirmi iki arası.
on altı ile yetmiş beş yaş arası. <laughs>
Aynen <laughs> yirmi üç arası. Geçen elli yaşında bir teyzeyle dans etmiş.
Ya
Dans ettim, dans ettim ne var? Ben de elli yaşında bir teyzeyle dans etmiştim. Eğlenceli oluyor genelde zaten yaşlı teyzeler burada. Ya burasının gece hayatı bir İstanbul, İzmir kadar olmasa da, o kadar aktif olmasa da keyifli ve güvenli aynı şekilde ve kaotik.
kaotik.
Yani hakikaten böyle ütopik bir dünya gibi.
Yani çünkü her her yerden insan var.
Garip.
Bütün ülkelerden insan var. Ve onların da böyle bir gecede beraber eğlenmesi biraz kaotik oluyor.
Evet. Evet. Ama bizim artık yaşımız yirmi beş yirmi altı olduğu için artık bu sektörden artık emekli olmanın vakti geldi dostum.
Sanki şey gibi. <laughs>
<laughs> O yüzden geçti. Buradan genç kardeşlerimize sesleniyorum. Mutlaka bir gece hayatını görün derim. Burada kız erkek fark etmez bu arada. Herkes bir görsün gece hayatını. Hadi bakalım Recep. Şimdi dostlar gelelim sonuç kısmına. Yani bu kadar şey anlattık. Yaklaşık on aydır buradayız. Ya buradan nasıl bir sonuç? <laughs>
İyisiyle kötüsüyle her şeyden bahsettik zaten.
Aynen ya burada bayağı uzun video oldu.
Detaylı video oldu zaten. Şu an doksan ikinci dakikadasınız muhtemelen.
Evet. <laughs> Dediğim gibi yani Türkiye'de yapılmış bence en ayrıntılı içerik. Hani bu kadar çok şeyin anlatıldığı içerik var mı Türkiye YouTube'da bilmiyorum ama bence biz birinci sıraya yerleşmiştir.
Buraya kadar geldiyseniz <laughs> abone olup <laughs> like atıp
Buraya kadar geldiyseniz tabii. <laughs> Dostlar ilk de, bir şey diyeceğim. İlk defa rica edeceğim burada. Ben normalde rica etmiyorum genelde çünkü hatıra olarak çektiğim için videoları. Bir rica edeyim bakalım. Hani videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın diyeyim, tamam mı? Hani bakalım nasıl bir tepki oluyor.
Kal- kalan on beş kişi.
<laughs> Aynen kalan, kalan on kişi arası.
<laughs> Buraya kadar gelen on beş kişi.
Ben bile şu an yoruldum izlemekten. Hani bakalım ben YouTube'dan istatistiklere bakacağım. Baktığım videoda şey, e, artış varsa bu sayıda ben genelde bu lafı söylemeye devam ederim ama söylesim yok bu lafı, hani abone olan arkadaşlar ve yeni videom falan filan hoşuma gitmiyor ama genelde rica edeyim.
Asya, Asya turu geliyor. Sadece Cem'de.
Onu ben ayrı video çekeceğim. Ama Asya turumda geliyor bu arada dostlar. Dünya turuna çıkıyorum ben. Şimdi sonuç kısmına gelirsek Yeni Zelanda benim için dediğim gibi gezdiğim ve en keyif aldığım ülke hayatım boyunca, ki Amerika'da ben daha önce bir sene yaşamıştım, ona rağmen diyorum bunu. Ee, ama şöyle bir şey, mesela benim için artık bu ülke vadesini doldurdu. Niye? Çünkü dediğim gibi burada sosyal hayat çok kısıtlı olduğu için ve ben, ben de metropolde büyüyen bir çocuk olduğum için ve Auckland yani şehrin, ülkenin en büyük şehrinde yaşadığım halde artık böyle bir bıkkınlık noktasına geldim. Ki bu arada sosyal bir hayatım var. İşte ne bileyim işte Avustralya'dan arkadaşlarım var, işten arkadaşlarım var. Onlara takılıyoruz, eve gidiyoruz vesaire ama hani gene de ne olursa olsun böyle bir e, İstanbul veya İzmir'deki aktiflik olmadığı için böyle bir bıkkınlık noktasına geldim. O yüzden dostlar ben onuncu ayımda ülkeden ayrılıyorum. Ama şunu söyleyeyim.
Bence her gencin, maalesef kontenjan yüz olduğu için Working Holiday vizesinde o konuyu da söyleyeyim de her gencin yapması gereken bir şey. Ama dediğim gibi kontenjandan kaynaklı bu vize az kişiye veriliyor. Bir şekilde dostlar bu vizeyi alın ve bu güzel ülkeye bence mutlaka mutlaka gelmenizi tavsiye ederim ben.
Benim için de yani hayatımdaki ilk defa ülkemden ayrı işte bir yıl geçiriyorum. Yani ondan önce de zaten buraya gelirken sadece gezdik Cem'le. Onun videoları da neyse.
Aynen. Onu... <laughs> Dostlar o sağ ve sağ. <laughs> Benden fazla reklam yaptı bana, benden fazla.
Neyse.
İnanılmaz ya.
Ee, ne diyordum ya? İşte iyisiyle kötüsüyle yani yirmi beş yaşında bir insanın deneyimleyeceği herhalde en böyle hayat tecrübesi barındıran tecrübeydi benim için.
Kesinlikle.
O yüzden herhangi bir pişmanlığım yok buraya geldiğim için. Ama beklentileri çok doğru ayarlamak lazım. Fazla beklenti yapmadan hani do- gerçekten doğru ayarlamaya çalıştık bence. Bazı ama bazı şeyleri yine hayal edemedik. Yani olumlu yönde daha çok gitmedi. Yani yaşadıklarımız bence.
Evet, evet.
Hani çok gezdik, çok gördük de. Yine de beklentiler sadece üzer.
Evet, bu çok güzel bir sözle bu arada sonlandı cümlesine.
<laughs> Evet.
Şunu söyleyeyim beklenti konusunda, o konuyu açmışken. Mesela bizim beklentimiz buraya gelmeden önce, hani Yeni Zelanda çünkü refah dolu bir ülke ve çok fazla iş var. Dedik ki hani haftalık işte beş yüz dolar cebimize kalsın minimumdan, aylık iki bin köşeye yatarız gibisinden falan diye düşündük. Ama işler maalesef evdeki hesap çarşıya uymuyor.
O sadece bir ay oldu herhalde.
Bu, aynen bu sadece bir, birkaç ay boyunca devam etti. Dostlar genel olarak ülkede masraflar çok yüksek olduğu için yaşam masrafları, yani arkada bahsettim biraz ama, e, eğer ki maaşınız azsa bu maaş, bu maaşın birçoğu zaten masraflara gidiyor. O yüzden buraya çok fazla para kazanacağım, işte aylık on bin dolar atacağım Türkiye vesaire diye umuduyla gelmeyin. Ha, yapan var bu arada. Benim bazı arkadaşlarım on ayda elli bin dolar para kasmış. Ama bu biraz kalifiyenize ve işinize göre değişiyor.
Ve çok şans bence. Bulduğun, bulduğunuz işe bağlı yani.
Biraz da şans. Aynen. Yani buraya benim tavsiyem kesinlikle para amaçlı gelmeyin. Para kazanmak amaçlı. Yani şöyle, Türkiye'den para almazsınız. Hani kimseden de paraya muhtaç kalmazsınız. Yine paranızı kazanırsınız ama böyle, hani çok fazla para atma şansınız yok köşeye.
Ya iyi iş, iyi iş bulursanız atılıyor yani.
Şans.
Mesela işte atıyorum bir ay iş bulamıyorsun. O bir ay iş bulamadığında mesela kış dönemi gerçekten para gidiyor yani. Akıyor.
Doğru. Son cümle olarak şunu söyleyeyim dostlar. Artık yaşımız yirmi beş yirmi altı. Bundan sonra işte ben Türkiye'de yaşamayı planlıyorum. Hani iş hayatı, ondan sonra çoluk çocuğa vesaire karışma. Hani bu macerayı bir de yaşama şansımız çok düşük ilerleyen yaşlarda. Burada dediğim gibi çok fazla milletten çok fazla insan olduğu için hem kültür alışverişi hem dil gelişimi, ufak da olsa para kazanma amaçlı ve buradan sonra Yeni Zelanda'dan sonra aynı şekilde Asya'da gezme şansınız var. Hani çok güzel ve çok uzun bir macera. Bunu mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle genç arkadaşlarıma. Yapamıyorsanız da yapın bir şekilde.
Canınız sağ olsun.
Canınız sağ olsun diyebiliriz aynen.
Canın sağ olsun.
Sağ olsun. Dostlar eğer ki bu videoyu buraya kadar izlediyseniz tebrik ederim öncelikle. Ben bu videoyu nasıl editleyeceğim onu düşünüyorum da. Herhalde olduğu gibi atarım. Çok vaktim alacak ama dostlar sizin için.
Ya bu kadar çek, üç saattir çekiyorsun.
Doğru doğru. Dostlar bizim diyeceklerimiz bu kadar.
Yanımda canım kardeşim, dostum, lise birden beri arkadaşım ve hasmım, düşmanım. <laughs>
Kanlı bıçaklı.
Kanlı bıçaklım Serdar arkadaşım ve ben Deniz Cem Gürboğa. Sizlere Yeni Zelanda'dan yaklaşık Türkiye'ye on yedi bin kilometre uzakta olan ülkeden size kucak dolusu sevgilerle kendinize iyi bakın diyoruz.